Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bir cumartesi akşamı, bugün ayın beşi. Bugün altın, dolar, euro, gram altın üzerine özellikle ve gümüşten de biraz bahsedeceğiz. E, bu arada arkadaşlar, e, beni izleyenler daha çok abone olmayan arkadaşlar izliyor. Yüzde olarak yüzde doksanlara varıyor. Abone olurlarsa çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar, altın ve dolar düşecek mi, e, yükselecek mi? Bunlar e, ne olacak haftaya, daha sonraki haftalarda? Özellikle tepeden alıp da tepeden alıp da hem altın için hem de dolar için tepeden alıp da bekleyenler için hakikaten zor bir süreç. Biliyorum. Doların çıkmasını bekliyorlar, altının çıkmasını bekliyorlar. E, T L'nin değer kaybından bu arkadaşlar çok mu zevk alıyorlar? Zannetmiyorum. Hepsi, çoğu vatanını, milletini seven insanlar. Elbette T L değerlensin istiyorlar. T L değerli olsa zaten dolara ve altına gitmeyecekler. Ancak kendi paralarını korumak için bir yatırım, çoluğunun çocuğun rızkı kaybolmasın, erimesin enflasyon karşısında diye ya önceden beri bunları yatırım yapıyor ya da yeni daha bu işte altın çıkacak, dolar fırlayacak e, şeklindeki piyasadan duydukları laflarla bari ben de alayım da e, bu e, param erimesin, kaybolmasın diye düşünüyorlar. Yani gerçek enflasyonun bu olmadığını düşünüyor ki halen de parasını dolardan veya altından çekmedi. Daha önceki yatırım yapanlar için ise zaten bir sıkıntı yok. Bekliyor, parası zaten değerlendi. Yani ne demek istiyorum, bu iki bin yirminin e, daha kaç ay önce, e, yani birkaç ay öncesinde, yani diyelim sekiz on ay öncesinde üç yüz kırk lira olduğunu biliyorum. sekiz dokuz ay önce üç yüz kırk lira. E, şu an dört yüz beş yüz liraya giden bir dolar yüzde elli kar etmiş. O artık bunun düşmesinden çok fazla rahatsız olmayacak. Yani dört yüz elliye düşse ne olur ki? Parası zaten zararda değil, kârda, öyle bekliyor. Her sene gram altın, özellikle Türkiye'deki insanlar daha çok ons altına yatırım yapmıyor tabii. Onu daha çok forexçiler ve daha ileri düzeyde alım yapanlar yapıyorlar. Gram altın alanlar veya yanına altın koyanlar bilirler ki her sene sonunda yani hep böyle olmuş, yüzde otuz beş kırk bir kar getirmiş ve bütün diğer emtialardan ve mevduattan da dolardan da daha fazla kazandırmış geçmişe dönüp baktığında. Yani altın artacak diyenler, işte altın artıyor videoları çekenler ve dolar artıyor videosu diye e, çıkacak videosu çekenler buna güvenerek habire dolar artacak, altın artacak, dolar artacak, mutlaka artacak yani. Önemli olan bunun zamanı.
Bunun ne zaman artacağı? Bakın bu grafikte bir beş yıllık gram altının çıkışını görüyorsunuz. Nereden nereye, yani iki bin on altıda neredeyse doksan lira yüz lira olan şey dört beş katına çıkmış. Ya beş katına çıkmış. bir trilyon olan beş trilyon olmuş. Ya bunu hiçbir başka mamul vermez. Buralarda hiç mi bir sıkıntılar olmadı, hiç mi şu olmadı, bu olmadı. Ee, bunu tabii şey yapmak lazım. Dolar da öyle yani. Dolar altı lira, dört, beş lira olduğunu hatırlıyorsunuz. dört, üç, iki lira olduğunu hatırlıyorsunuz. Çok da uzun bir zamanlar değil. Ama ülke insanını o kadar çok ekonomist yaptılar ki, yani o kadar çok tabelaya bakar bir hale geldik ki gün be gün istiyoruz ki yükselsin. E, doların da, dolar da öyle aslında. Doların da, altının da, gümüşün de orta vadeli, uzun vadeli yatırım araçları olduğunu unuttuk. Gözümüz hep e, e, tabelada ne oldu, ne kadar arttı, ne kadar düştü diyerekten. E, şeyde de öyle de, e, ons altında da öyle. Bakın burada Gold Price diye bir site var. Orada siz de bakabilirsiniz. Altının, ons altının on yıllık geçmişini görüyorsunuz. Mesela burada. on yıllık geçmiş ons altın. Yani iki bin on birlerde bin dört yüz dolarmış. iki bin on üçte biraz inmiş bin iki yüz dolarlara. iki bin on beşte bir e, bin, bin dolar, bin yüz dolar seviyesine gelmiş ki oldukça düşük. beş yıl önceden bahsediyorum. Sonra kademeli, şunu bir kapatayım rahatsız etmesin bizi. Kademeli bir çıkış, iniş çıkış, iniş çıkış olduktan sonra özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuz başlarında müthiş bir çıkış başlatmış. Böyle gidip gelen bir süreç ama başlangıçla sonuç arasında yine epey bir fark var. Burada da altmış günlük altının, ons altının gidişat süreci var. Şu an işte bin sekiz yüz kırklarda falan gibi gözüküyor. O bin yedi yüz elliden biraz bin yedi yüz yetmişlere falan düşmüştü, hatırlayacaksınız. Günlükte buradan yine bakılabilir. Günlük, anlık bir çıkış süreci olduğu günlük gözüküyor. Tabii ufak ufak düzeltmeler, çıkışlar, düzeltmeler, çıkışlar olacaktır. Biz istiyoruz ki daima, yani bakın sonsuz bir düşüş olmadığı gibi bir paritede veya bir emtiada. Çünkü insanlar böyle de kar edecekler. Yani bir karını alacak, bir boşaltacak kendine, tekrar oradan toplayıp tekrar alacak. Bu iş böyle. Sonsuz bir düşüş yoktur. Sonsuz da bir çıkış yoktur. Yani bunu insanlarımızın biraz e, şey yapması lazım, e, düşünmesi lazım. Her zaman yüksek çıksın, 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 çıksın diye bakıyor kimisi. Kimisi de altın toplamak isteyen insan, işte ben de alayım bari de epey bir düşsün ondan sonra alayım. Yani o da <laughs> alacak, yani almayacak değil de. Diyor ki düşecek diyor, üç yüz elliye düşecek diyor. Onun da derdi, o arkadaşların da derdi üç yüz elliye kadar düşsün, ben oradan malı toplayayım, oradan malı alayımdır. Tamamen dipten veya tamamen yukarıdan yakalayamazsınız. Bir seviye belirleyip oradan alıp beklemek lazım. Bunlar uzun vadeli iş. Yarın hani kar etsin de yarın alayım yatırımları değil bunlar elbette ki.
Merkez Bankası'nın faiz arttırma kararıyla biliyorsunuz arkadaşlar işte bu dolar bir miktar daha gevşedi ve bekleniyor. Yalnız e, bu önümüzdeki haftalarda çok önemli dönemeçler var. Herkesin ağzında ve dilinde bunlar. Özellikle şu yaptırım kararları oldukça fazla etkileyecek diye düşünüyor. Doları sekiz elliye, sekiz altmışa hatta dokuza kadar çıkarabilir diye e, piyasada konuşmalar geçiyor. Çünkü bu yaptırımlar gerçekten e, doları etkileyecek faktörler. Avrupa Birliği yaptırımları on bir on ikisinde toplanıyorlar. Amerika'da daha dünkü haberde, sizle paylaştığım haberde de bu S dört yüzle beraber CAATSA yaptırımlarının artık yapılması zorunlu hale geldiğini ve Trump'ın otuz gün içerisinde başkanlığı bırakmadan bunlardan en az beş tanesini fiiliyata harekete geçireceği şeklinde. Bu ikisi çok önemli. CAATSA yaptırımları ve Avrupa Birliği'nin toplantıda ne kararlar alacağı çok çok önemli. Piyasayı çok etkileyecek. Ondan sonra zaten bir şey olacak. Ne o? Ee, Merkez Bankamız e, tekrar bir oturup faiz değerlendirmesine girişeceklerdir arkadaşlar. Onun dışında da bu aşı, tabii ki bu altını vuran veya aşağı inmesine sebep olan aşıdan arka arkaya değişik değişik haberler geliyor. BioNTech Pfizer firması aşıda kötü bir haber duyurdu. Yani her şey iyi haber gelmeyecek ya, hedefler tutmadı diyor. Bu yıl sonuna kadar yüz milyon doz yapılması, üretilmesi gereken daha önceki belirttikleri dozu elli milyon doza indirdiler. Ham madde sıkıntısı yaşadıkları için. E kimisi, birçok insan aşıya e, şeyi davranıyor, temkinli yaklaşıyor. Yaptırayım mı, yaptırmayayım mı, faydası olur mu, olmaz mı, bir ay mı korur, korumaz mı, yan etkileri olur mu diye çok büyük çekinceler var. Bunu bütün bir dünya nüfusuna vurduğun zaman bayağı bir bu şey. Bugün şimdi Biden açıklama yapıyor. Aşı ve maske zorunlu olmamalı diyor. Ya böyle değişik değişik her kafadan ses. Ama Amerika'daki işsizlik korkunç düzeylerde. Amerika'daki hastalık seviye, seviyesi korkunç düzeylerde. İnsanlar artık duramıyorlar ve e, uzmanlar görüşüne göre yani on gün on beş gün içerisinde artık bu teşviklerin çıkması şart. Şart yani. Amerika perişan bir halde, peri perişan bir halde, onu söyleyebilirim. E bizde de fena değil yani. Türkiye'de yani bu vaka sayısı ve ölüm sayısına çok çok yukarılara çıktık. Çok dikkat edelim arkadaşlar. Maskesiz hiçbir yere çıkmayalım. Üretimi e, yarıya düşürmek hedefini aldı diyor e, arkadaş. Arkadaşlar e, şöyle söylemek istiyorum. Evet, reklam kendi kendine girdi. BİTLO kripto para, e, ilk kripto paranızı buradan alabilirsiniz. Ben de almayı düşünüyorum açıkçası. Evet, benim referansım var aşağıda. Kripto para geleceğin para olmaya aday.
Dolayısıyla Türk firması olan BİTLO'yu bu anlamda değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de şu grafiklere döndüğümüzde e, bir kısa kısa yorum yapacağım. Çok fazla sizi yormayacağım grafiklerle. Bana göre doların yükselişi için bir şey de şu olacak. Bakın göreceksiniz. Bu asgari ücret belirleme komisyonu şu anlarda toplanıyor. İşte dün bir ilk toplantısını yaptı. Birkaç kez daha toplanacaklar ama verecekleri rakam belli. Doları mümkün olduğu kadar baskılayıp düşük tutacaklar ki asgari ücretliye de o kadar düşük bir, e, bir maaş zammı verebilirler. Bu zam verildikten sonra dolar bir biraz daha tepki verip yukarı çıkacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Burası ben açıkçası e, olumsuz düşünmüyorum. Yani doların da altının da yukarı çıkış, çıkışını olumsuz görmüyorum. Çıkması için o e, olumlu haberler olumsuzlardan çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bir güven problemi var. T L'ye karşı insanlar paralarını korumak istiyorlar. Onun için bir dolarizasyon var. E, yerli, yabancılar sadece dolar satıyor. Gelip faize giriyorlar. Yerliler de doları topluyor. Bana göre öyle. Arkadaşlar bakın burada biraz daha büyüttüğümüz zaman şu mavi yirmi günlük ortalamanın e, artık bir direnç yapmış kıymetli arkadaşlar. Bunun bir üstüne çıkabilmesi lazım bu mumların ki orada da birkaç gün tutunması lazım. yüz günlük ortalamanın üstünde şu an tutunmuşa benziyor. yüz günlük ortalaması da kaçtan geçiyor? yedi nokta yetmiş yedi. yüz günlük ortalamasının üstünde. Şimdi bekliyorum ki yirmi günlük şu maviyle gösterilen yirmi günlük ortalamasının da üstüne çıkıp bir müddet orada barınsın. Sonra şu elli günlük ortalamanın da üstüne çıktığında ve orada biraz barınmaya başladığında ve bu ortalamalar da kafasını yukarı dikmeye başladığında artık orada kimse doları tutacağına ben inanmıyorum. sekiz sıfır dört bana göre ilk hedef. sekiz sıfır iki diyenler de var ama bu Fibonacci geri çekilmesine göre sekiz sıfır dört varması gereken ilk hedef. Ve yedi elli çok çok önemli bir desteğiydi biliyorsunuz. Bunu her defasında söylüyoruz. yedi yetmiş altı şu an destek konumunu görüyor. Fibo geri çekilmeye göre oraların altına inerse yedi elliye doğru tekrar bir yürüyüş olabileceği gözüküyor. Ama şu an geçmesi gereken ve birkaç gün orada barınması gereken yer yedi doksan ikinin üstünü tutunması gerekiyor. Bu hafta bunu bekliyorum. yedi doksan ikinin üzerinde birkaç zaman geçirmesi, bir gün iki gün artık oralarda oyalanması gerekiyor. Bakın yukarı çıkmış ama hemen bir gün içerisinde tekrar eski yerine geçmiş. Yani iki gün üç gün bir orada yedi doksan ikinin üzerinde tutunması gerekiyor. Tutunursa artık sekize doğru yürüyecektir. Özellikle bu kararlar, bu bahsettiğim Aralık ayındaki kararlar çok çok önem arz edecek. Aşağıdakiler de hacim arkadaşlar. Hacim göstergesi.
Büyük hareketler yapmadan önce hacimler çok fazla artıyor görüyorsunuz. Bu hacimleri takip etmemiz lazım. Bakın şurada mesela o büyük düşüşte çok büyük bir işlem iştahı artmış. Millet satmış. Çok büyük hareketler gözlemlenebiliyor. Ve müthiş düşüş başlamış. Önce yirmi günlük ortalamasına gerilemiş e, mumlar. Yani orası artık e, desteğini kırmış diyebilirim. İlk desteği kırdıktan sonra tekrar toparlanır mı diye beklemişiz. Toparlanmamış. elli günlük art, o, ortalamanın da altına gelmiş ve hızlanmış. Bu iki ortalamada kafasını aşağı dikmiş. En son gidip artık yüz günlük ortalamayı da kestikten sonra iş bitmiş arkadaşlar. Ne kadar toparlamaya da çalışsa artık bu yirmi, elli ve yüz günün ortalamasında seyretmiş. Tekrar buraları kırmaya çalışmış. Mesela şu işte yirmi günlük ortalamayı tekrar geçeyim diye çalışmış. Başaramamış. Sonra geçmiş yirmi günlük ortalamayı. elli günlük ortalamayı da geçmiş. Orada tutunmuş. Çıkmış. yüz günlük ortalamayı da geçtikten sonra yine bir artık haberler, faiz artacak kararı, tekrar enflasyon açıklamasıyla beraber tekrar aşağı doğru gitmiş. Şu an ee, mumlar yüz günün ortalaması üstüne tutunmaya çalışıyor. yirmi ve elli günün ortalamasının aşağısında, bunların üstüne geçmesi gerekiyor. yirmi günlük ortalaması yedi seksen birden geçiyor. elli günlük ortalaması yedi seksen beşten geçiyor. Bunların üstüne tutunmaya başlarsa zaten ilk hedef gidecek yedi doksan ikiyi de Fibo'ya göre gördükten sonra yedi doksan iki direnci olacak. Ondan sonra sekiz sıfır dörde rahatlıkla yürüyebilir diye düşünüyorum. Diğer indikatöre bakıp da sizi yormak istemem. Hafta içinde gösteririm. Süper trend ne durumda? M A C D ne durumda? Stokastik osilatör ne durumda? Bunları gösterebiliriz. Şu an bunlarla sizi sıkmak istemiyorum. Diğerlerine de yavaş yavaş bakalım. Gümüşe bakalım. Gümüş, gram gümüş. Buna baktığımız zaman ise arkadaşlar e, gram gümüşte şöyle bir iyi bir haber var. Bana göre, yani ben gümüş yatırımcısı değilim ama gümüşten de çok haber bekleyenler var. Yani bu e, ortalamaların üzerine çıkmış. Yani mumlar kapatıyor kendini, hem yirmi hem elli hem yüz günün ortalamasının üstünde kapatması bunun yukarı doğru çıkış olabileceğini gösteriyor. Ben yakın bir zamanda gümüşte ciddi bir çıkış bekliyorum. Yani bu duruma göre. Bu duruma göre bir çıkış bekliyorum. Buradan arkadaşlar Fibo'nun orta noktasından da zaten yukarıda gözüküyor. Ortalamalar çok önemli. Böyle bir çıkış trendi başlatmış. Buradan bakalım yukarı doğru devam etmesini bekliyorum. İlk direnci bunun da yirmi dört elli, yirmi üç doksan da destek arasında kalmış. yirmi üç doksanın altına inmedikten sonra yukarı çıkışını devam ettirecektir. Evet, Mehdi boynunu biraz bükmüş. Mavi kırmızıyı aşağı doğru kesmiş. dört saatlikte en son haftaya bakacağız. Ne durum gerçekleşecek gümüş bekleyenlerde de. Gram altın. Gram altın çok insanın beklediği bir şey.
Gram altında e, bakın şuradan itibaren ortalamaların altına gelmeye başlamıştı. Yani mumlar yirmi günlük ortalamanın altında kapatmış, sonra elli günlük ortalamanın altında kapattı, sonra yüz günlük ortalamanın altında kapattı ve artık bunlar altında seyretmeye başlamıştı. Bir süre bu elli günlük yirmi günlük ortalamayı e, artık direnç olmuştu, onu kesmeye çıkmaya çalıştı, başaramadı, tekrar indi. Tekrar kesmeye çalıştı, çıktı. Sonra elli günlük ortalama onun direnci oldu. Çünkü yirmi günlük ortalamanın üstündeydi. Ve sonra tekrar gelen kötü haberlerle, işte doların da düşüşüyle, ons altının gerilemesiyle hatırlayacaksınız aşağı iniş başlattı. Şu an çok enteresan bir yere geldi. E, bütün ortalamaların üstüne çıkmaya çalışan bir gram altın. Şu siyah yüz günlük ortalama, mavi yirmi günlük, kırmızı da elli günlük ortalama. Şimdi nerede şeyin elli günlük ortalamanın ve yirmi günlük ortalamanın üstünde, yüz günlük ortalamanın da civarında tam üstünde bunları aşmaya çalışıyor. Önümüzdeki hafta bunları aşabilir. Aşarsa ve bu ortalamalar da yönünü yukarı doğru çevirirse ve bunların üzerinde seyretmeye başlarsa aynı sörf yapan kayıkçılar gibi, sörfçüler gibi kendini yukarı atacaktır diye düşünüyorum. dört yüz altmış dört şu an direnci Fibo geri çekilmeye göre dört yüz altmış dördü gidiyor gidiyor dönüyor, dikkat ederseniz gidiyor gidiyor dönüyor. Bakın buralarda dört yüz altmış dördü hep geçmeye çalıştı, hep geçmeye çalışıyor. dört yüz altmış dört kimi geçiyor ama tekrar düşüyor. Şu an yine birkaç denemiş ama olmuyor, ama bir tanesini deneyip birkaç gün, bir iki gün burada durabilirse dört yüz altmış dört, dört yüz altmış beş ilk hedefi dört yüz yetmiş sekiz olacaktır. Sonraki hedeflerde zaten belli dört yüz doksan, beş yüz, ben beş yüz ikiyi bekliyorum demiştim. Bunda da çok durmayalım. Ons altın grafiğinde Ons altın grafiğinde arkadaşlar durum biraz daha iyi. bin sekiz yüz elli çok önemli bir desteğiydi. E, oraya doğru ulaşmasını bekliyoruz. E, direnci şu an. Şu an direnç konumunda. bin yedi yüz yetmiş desteği halen önemli. Çok önemli. bin sekiz yüz elli desteğini geçtikten sonra zaten ortalamaların üstünde şu an seyrediyor. Yani yirmi, ben dokuzu kullanmıyorum. yirmi, elli ve yüz ortalamalarını. yirmi ve elli günlük ortalamaların üstünde seyrediyor şu an ons altın. yüz günlük ortalamanın üstünde de devirip yukarı çıktığı zaman artık bunda çıkış süreci başlayacaktır diye düşünüyorum. Yataydan kendini aşağı attı. Şu an tekrar bir çıkış trendi buradan başlattı. Bunun devam etmesini bekliyorum. Vortex, R S I, gerçi Stoch pek öyle demiyor ama o da kararsız. Bunu da göreceğiz haftaya neler olabileceğini. Euro'da da arkadaşlar Yatay bir seyir olduğunu görüyorum Euro'da. Yatay bir kanal içerisinde gelip giden, ya aşağı dokunan ya yukarı dokunan bir şeyler var. Bunu hesap ettiğim kadarıyla bu ya yukarı ya da aşağı doğru kırılacak ve beklediğimiz buradan sonraki fiyat, ya kafasını oraya buraya buraya oraya buraya buraya vura vura bir yere patlayacak bu. Yukarı doğru gelmesini umuyorum. Euro'nun da güçlenmesi var çünkü. Ve eğer bu e, yukarı doğru geçerse e, bu kanal kadar bir yukarı doğru bir hamle bekliyorum. Bekleriz daha doğrusu. dokuz doksan iki gibi bir rakam olabilir kısa bir zaman içerisinde. dokuz doksan iki. Şu an kaçtan kapattı? dokuz kırklarda falan. dokuz doksan iki benim ilk beklediğim hedef. Yok aşağıda bunu kırarsa ters bir haber olup da e, sekiz doksanlara falan düşme ihtimali de var. Ama yukarı çıkma e, ihtimali çok daha fazla. Paralel kanallarda bu, bu şekilde hesaplayabiliriz. İlk hedefi nerede olabilir diye, nereye gidebilir diye. İlk hedef burada yukarı çıkarsa eğer, bu kanalın üstünde bu boyutta çıkarsa, kanal boyu kadar çıkarsa dokuz doksan ikileri bekliyorum ben arkadaşlar Euro'da da. Kanalıma destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu akşam beraber izleyeceğiz. Şimdi düzenledikten sonra. Umarım kanalıma abone olursunuz. Tekrar işte bir kripto parayla ilgileniyorsanız ve ilk defa kripto para almak istiyorsanız da aşağıda referans linkimi kullanabilirsiniz. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.